Merhaba sevgili balıklar. Bugün sosyal aktiviteler için davetler alabilirsiniz. Bunları reddetmeyin. Zaten reddetmeniz güçlenen sosyal yönünüz yüzünden zor görünüyor. Gittiğiniz yerde son zamanların en keyifli saatlerini de geçirmeniz mümkün. Bugün 2 Ağustos 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Ay 1.07'de Balık burcuna geçecek. Duygusal hassasiyet artarken çevremizin daha fazla etkisinde kalabiliriz. Öğleden sonra Ay, Balık burcundaki Neptün'le kavuşacak. Ruhsal ve sanatsal enerjiler manevi konulara, yaratıcı çalışmalara yönlendirebilir. Bugün şartları fazla zorlamadan akışta kalmak, iç sesimizi dinlemek daha kolay olabilir. Aslan burcundaki Merkür, Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak. İlginç ve orijinal fikirler üretebilir, iletişim yönünden hızlı bir gün geçirebiliriz. Akrep burcundaki Satürn bugün ileri harekete dönecek. Satürn 18 Eylül'e kadar Akrep burcunda ilerleyecek, daha sonra Yay burcuna geçecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz